Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz B M W dört yirmi sekiz. Dostlar, B M W dört yirmi sekizi Acun Motors'tan, Ankara'dan temin ettik. Yusuf abiye teşekkür ediyorum. Yani dört yirmi sekizi zaten bulması epey bir zor. Genelde dört yirmi dizel veya dört on sekiz iyi bulabiliyorsunuz. Hem dört yirmi sekiz hem kupe hem dört çeker. Çok güzel bir makinenin içerisindeyiz. Gerçekten hem güçlü hem de lezzetli bir otomobil. Tabii ki B M W biraz daha böyle güçlü motorlara bindiğin zaman diyorsun ki tamam, araba kendine geldi. Gerçekten de B M W buymuş diyorsun. B M W dört serisi ilk defa iki bin on üç yılında üretimine başlanan bir seri. Aslında bu otomobilin temeli B M W üç serisiyle aynı. Önceki E doksanlı kasaların kupelerinin yerine dört serisi Gran Coupe veya Coupe veya Cabrio modeller üretilmeye başlandı. B M W ara bir model koydu tabii ki dört serisi yaparak ama bazı pazarlarda ciddi manada beğenildi. Mesela ben dört serisini çok severim. Birazcık böyle arada bir otomobil gibi mi? Evet öyle ama beş serisini büyük, üç serisini de birazcık küçük bulanlar için dört serisi gerçekten muazzam bir araba. Özellikle Gran Coupe değil de Coupe versiyonu oldukça iddialı ve güzel bir model bence. Çünkü bu otomobili tasarlarken de zaten B M W mühendisleri Coupe olarak tasarlamışlardı. B M W dört serisinin ülkemizde ek seri dört on sekiz i yani bir beş üç silindirli turbo benzinli motorla gelen versiyonu veya dört yirmi dizel versiyonu satıldı arkadaşlar. Bu dört yirmi sekiz iki litrelik bir motorla geliyor. Bu otomobilde bir beş üç silindirli turbo benzinli, iki litre iki farklı turbo benzinli, üç litre turbo benzinli. Bunların da dört beş tane güç seçenekleri var. Kodlamalar dört otuza kadar iki litre olarak gidiyor. otuz beş kırklar var. Onlar üç litre olarak geliyor. Dizelde de yine aynı şekilde otuz beşe kadar iki litre dizel gidiyor. Sonrasında üç litre dizeller geliyor arkadaşlar. Böyle bir isimlendirmesi, adlandırması var grubun. dört on sekizler üç silindirli, yani kasa çok güzel ama performans olarak işte eh işte bir performansı var. Hani muazzam yürümüyor ama yakıtı güzel arabanın, vergisi güzel. Kötü de yürümüyor. Gayet ideal, yeterli bir e, gücü var. Ben mesela W yüz yirmi dört Mercedes'i almadan önce bu arabanın dört on sekizine çok ciddi bakıyordum. Acaba borçlansam bir alsam, bir de B M W'm olsun. Hep hedefim var biliyorsunuz. Bütün marka otomobillere binmek istiyorum. O yüzden bu otomobil de benim için güzel bir e, şeydi, alternatifti ama o zamanlar cesaret edip alamamıştık. Bu dört yirmi sekiz X-Drive aynı zamanda, yani dört çeker sistemiyle beraber geliyor. Bu otomobilin e, donanımları, yani o yıllarda üretilen B M W'lerin tamamının donanımları birazcık garip oluyor. Mesela hız sınırlama geliyor ama hız sabitleme gelmeyebiliyor. Bu otomobilde mesela hız sabitleme var ama hız sınırlama yok. Hız sabitleme gelince de hız sınırlama gelmeyebiliyor. Yani zaman zaman garip tasarımlar oluyor. Ben aracın dışından biraz başlayayım. Ön tarafta Mercekli aydınlatmalarımız var, oldukça güzel. Bunlar xenon farlar arkadaşlar. Uzunlar da aynı şekilde yanıyor ve muazzam güzel aydınlatıyor. Bir de B M W grubunun Angel diye adlandırdığı o yuvarlak desenler var. Onlar muazzam güzel gözüküyor. Böbrekler ne çok büyük ne çok küçük. Altta sis lambaları ve hemen onun sağında solunda hava girişleri var. Aynı şekilde aracın ön çamurluklarının üzerinde de hava çıkışları yer alıyor. Onların kenarına L desenli bir form var. Ondan koyuyorlar. Bu otomobilde de var. Bir de M logosu koyduğunuz zaman güzel oluyor. Bu otomobil standart donanım paketi diye geçiyor ama üzerine anladığım kadarıyla opsiyonları var. E, zaten bu otomobiller sonradan da doldurulabiliyor. Fakat genelde işte opsiyonu da alınabiliyor. Hem yirmi sekiz motorunu alıyorsun hem kupa versiyonunu alıyorsun. E biraz dolu istersin en nihayetinde. Yan tarafına geçtiğin zaman yan tarafında uzun bir kaput, hatları derin ama çok fazla olmayan omuz çizgileri ve arka tarafta da bir o kadar kısa ve sportif duran bir sırt bölgesi yer alıyor. Aracın üzerinde iki yüz yirmi beş kırk on dokuz jant ve lastikler var. Araç yolda yürürken böyle yolu sarıp sarmalıyormuş, yolla sevişiyormuş gibi bir havası var. Onu beğeniyorsunuz. Ben beğeniyorum yani açıkçası. Böyle baktıkça da insanın bakası geliyor. Üzerinde bir sunroofu var. Zaten yüksek ihtimalle geneli sunrooflu geliyordur ama sunroof isterseniz de alabilirsiniz zamanında. Artık geçti onlar, alan aldı. Bitti bu otomobil çünkü iki bin yirmi yılı itibariyle. Bagaj kapasitesi dört yüz kırk beş litre. Gayet güzel, düzgün ve kaliteli bir bagaj yapısı var. Üzerindeki bu motor iki yüz kırk beş beygir güç ve üç yüz elli newton metre tork üretiyor. bin dört yüz kilonun biraz üzerinde bir ağırlığı var bu otomobilin. Bu ağırlıkla beraber sıfırdan yüz kilometre hızlanması. Tabii işin içine bir de bu joystick kollu sekiz ileri Z F şanzıman, tam otomatik şanzıman girince beş nokta sekiz saniye gibi ciddi güzel bir değer. Ve dört çeker yani X-Drive sistemine sahip. İçerisine geçtiğim zaman içeride bu kapı yüzleri yumuşak plastik malzemelerle bezenmiş. Kapı içi gözler çok büyük değiller ama çok küçük de değiller. Orta taraftaki kumaşlar böyle ışıklı kumaş gibi farklı ama böyle çok çabuk eskimeyecek malzemelerden yapılmış ve mavi detaylar muazzam güzel gözüküyor. Koltuklar baldır uzatmalı, sağ sol elektrikli, sol taraf aynı zamanda hafızalı geliyor. Bel destek ayarı da elektrikli B M W dört serisinin. Arka tarafta ve ön tarafta kol dayanağı mevcut bu otomobilin. Arkada bardaklık, ön tarafta da yine şu kapağın altında bardaklıklar var. O da güzel detaylardan bir tanesi. Harman Kardon ses sistemi var bu test konumuz olan dört serisinde. O da gerçekten muazzam ses veren bir ses sistemi. Ortaya geldiğim zaman burada bir B M W'nin iDrive ekranı var. Bu güzel bir ekran. Buradaki kontrolleri hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. İşte ayarlarını, multimedyasını, radyosunu, telefonu, Bluetooth telefon özelliği de var. Telefon bağlantısı da mevcut. Hemen şu kol dayanağını kaldırıyorsun. Bir U S B ve bir A U X içerisinden çıkıyor. Ee, bu ekranın tabii daha büyük olan versiyonları da var ama bunun içerisinde bir de geri görüş kamerası var. O epey net. Bu ekran da epey net. Sadece küçük. Şuradaki karbon detaylar güzel. Havalandırma menfezleri, yine C D girişi, altta dijital çift taraflı kliması var. Joystick vitesin sol tarafında Sport, Sport Plus, Comfort ve Eco Pro'yu alabileceğiniz modlar var. Bakın mesela şimdi modu aldım. Sabit gidiyorum, bin devire düştü. Comfort'a çektim. bin devirde devam ediyorum. Sport'a çektim, iki bin devire geldi. Sport Plus'a çektim. D T C'yi kapattı ve iki bin devirin biraz daha üzerine çıktı. Bariz bir şekilde bunların geçişlerini hissettiriyor size B M W.
Tabii şöyle mesela Sport Plus alıp dip gaz yaptığınız zaman da böyle aniden seksenden hemen yüz kırka geliyor ve şanzıman böyle patır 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 vites atıyor. Onun da muazzam bir e, hissiyatı var. Onun önünde bir çekiş kontrol off tuşu var. Yani yine D T C off tuşu. Onu siz ekstrada değiştirebiliyorsunuz. Önde bir kol dayanağı var. İleri geliyor ama çok yukarıda değil. İçerisi de çok büyük değil. Direksiyon yine M Sport direksiyonu. E, pedal shift'leri de mevcut. O da güzel bir detay. Yağmur ve far sensörü de bu otomobilde yine mevcut dostlar. Dışarıdaki iki dikiz aynasında ve ortadaki dikiz aynasında karartma var. Aynı zamanda tavan kısmı da siyah döşemeli geliyor. Şimdi bu aracın içerisinde oturduğum zaman ya bu konsol tasarımı zaten çok şık ve sportif. Ona diyecek hiçbir şey yok. Bununla beraber konsolun bittiği yerin hafif üzerinden kaput başlıyor ve dümdüz bir kaputu şu an gözümün önünde görebiliyorum. Bu kaputla beraber gazlaması dar camla da birlikte inanılmaz keyif veriyor bana. E, muhtemelen bu otomobile binen herkese de aynı keyfi veriyordur. Bir de tabii ayağının altında güç olduğunu biliyorsun. Bu otomobilin motorunun iyi gittiğini biliyorsun. Gaza yüklendiğin zaman yanındakileri patır patır geçiyorsun. Onunla beraber sol şeritte muazzam bir hissiyat oluyor. Koltuklar çok yumuşak değil, çok sert de değil ama rahatlar, güzeller. Hiçbir problemleri yok. Görüş açılarında hiçbir problem yok yine bu otomobilin. Her tarafı gayet net bir şekilde görebiliyorsun. Sadece biraz yerdesin, aşağıda oturuyorsun. Aşağıda oturduğun için de daralan park manevralarında birazcık böyle daralabiliyorsun, sıkılabiliyorsun. Onun, onun dışında hiçbir problemi de yok. Direksiyon sert değil, çok yumuşak da değil, orta kararlı ama hissiyatlı bir direksiyon ve etli butlu bir direksiyonla birliktesin. Hızlandıkça da çok güzel sertleşen ve çok daha hissiyatlı hale gelen, yolda olanı biteni hissettiren elektrikli bir direksiyon. E bu da B M W'nin yapabildiği nadir şeylerden bir tanesi. Genelde Ford'larda, B M W'lerde, e, Mazda'larda da olur birazcık. Bu elektrik direksiyon güzel hissiyat verir. Şimdi şurada bir Sport Plus'ı alalım. Münih Havalimanı yolundayız şu an. Dip gaz yaptım ve yürüttüm. yüz. Sesi nasıl? yüz altmış. yüz seksen. Gerçekten muazzam giden bir makine. Hani hiçbir şekilde aracın gidişine söylenecek hiçbir laf yok. Şimdi bak yüz ondayım. Dip gaz yaptım. Hemen vitesi küçülttü. Ya çift kavramalı gibi de küçültüyor. yüz altmış. yüz seksene geldik yine. Muazzam güzel bir yürürü var. Tabii arkadan itişli B M W'ler küçük oynamalarda zevkli. Size zevk veriyor. Bana zevk veriyor yani. O konuda bir sıkıntı yok. Ama ya dört çeker bir otomobile, spor otomobile özellikle dört çekerle bindiğin zaman kasabildiğin viraj, yapabildiğin yol, onda da eğlenebiliyorsun. Gerçekten muazzam güzel. dört çeker sistemi bir Quattro kadar iyi değil. Quattro Ee, özellikle kaygan zeminlerde buna göre biraz daha akıllı çalışabiliyor. Ama bence Formatik sisteminden de daha iyi bir dört çeker sistemi var bu X-Drive sistemi. Ee, uzun yolda istediğiniz her şeyi size veriyor, sunuyor. Çok güzel gazlayıp ilerleyebiliyorsunuz. Hiç problem, sıkıntı yaşamadan virajlara girip çıkabiliyorsunuz. Ve size vaat ettiğini kesinlikle sunuyor bu dört çeker sistemi. Zaten yere çok yakın bir araba. Hani araziyle şunda bunda bir işiniz yok. Bundaki dört çeker sistemi araba yol tutsun diye var. O anlamda da e, vaat ettiği şeyi sunabiliyor kesinlikle. Kaçta gidiyorum? seksen. Dip gaz yaptım. Şöyle viraj geçişlerini de göstermiş olayım size. yüz kırk. yedi bin devire kadar çeviriyor. yüz seksen. yüz doksan. iki yüz. Soluksuz gidiyoruz. iki yüzden sonra da iki yüz ona geldik, soluksuz gidiyoruz. Gerçekten muhteşem bir performansı var bu arabanın. Yani abi şundan aldığın zevki hiçbir şeyden almıyorsun. Şimdi bu arabayı aldım. Her köşe başında gazlayasım, her köşe başında yapıştırıp gidesim geliyor. Bir de şeyleri de çok güzel. Yani böyle yüksek süratlerde virajdan viraja atlamaları güzel. Uzun yolda süspansiyonun düşme hareketleri acayip konforlu ama tabii alttan gelen darbeler sıkışma hareketlerinde tangır tungurluk üç serisiyle tamamıyla aynı. Yüksek ihtimal bu arabanın alt takımı üç serisiyle aynıdır. Çünkü hissiyatları tamamıyla üç serisiyle aynı. Hiçbir farkı yok. F otuz üç serisinden bahsediyorum tabii ki. Tamamıyla hiçbir farkı yok abi. O tangır tungurluk, ön tarafta ani gazlarda, yüksek süratlerde ufaktan bir titreme B M W'lerin hepsinde vardır. Genelde iki çekerlerde biraz daha oluyor ama bunda tabii çok daha az var onlar ama yine o hissiyat var. O biraz jantla alakalı falan diyorlar ama abi ben elli tane farklı jantla elli tane B M W'ye bindim. O bir yer var, orada hep o oluyor yani. O niye oluyor bilmiyorum ama bence çok jantla da alakalı değil ama her zaman oluyor. Aracın yalıtımına gelecek olursak şöyle bir gazlayayım mesela, yalıtımına bir bakalım. Motor sesi üç bin devirden sonra geliyor. Çok tatlı bir motor sesi var. B kırk sekiz ya da N kırk sekiz olması lazım kodu. Bak rüzgar sesi yaklaşık yüz on beşten sonra cam tavan ve direklerden geliyor. Yol sesi seksen kilometre itibariyle geliyor. Jantlarda büyük birazcık topluyor onlar bunu. Onun da etkisi var. Ama böyle yüz altmışta yüz yetmişte giderken de çok rahatsız etmiyor. Zaten genelde motor sesini dinliyorsunuz. Diğer sesler çok böyle sizi etkilemiyor. Yalıtım anlamında da kupe bir otomobilin sunması gereken yalıtımı sunuyor arkadaşlar. Ona diyecek bir şey yok. dört yirmi sekizin yakıt tüketimine gelelim bu motorla beraber. Ortalama şehir içinde on dört litre civarında bir yakıt tüketiminiz oluyor. Tabii dört çekerde bir araba ama işte mesela Ankara'dasın, akıcı bir trafikte ilerliyorsun. Çok rahat yedi, yedi buçuk litre bandında bir yakıt tüketimine düşebiliyorsun akıcı trafikte. Şehir dışına gittiğin zaman çok böyle kasmazsan yüz yüz on gidersen ki bununla gitmek çok mümkün değil. O zaman bu otomobille yaklaşık olarak altı litre civarında yakıta kadar düşürebiliyorsun. Ama gazladığın zaman yedi, sekiz, dokuz, on Allah ne verdiyse yakıyor. O konuda da pek bir sınırı yok açıkçası. Çok böyle düzensiz, ani gazlamalı gazlamalı kullanırsanız uzun yolda da yani dip gaz böyle iki yüz iki yüz giderseniz on üç on dört litre çok rahat yakıt tüketiyorsunuz. Ama ekseri ortalaması on on bir litre civarında gezdirir sizi. iki litre bu kadar güçlü bir araba için bence muazzam güzel bir detay bu da. dört çeker salmıyor çok fazla. Tabii ki böyle yağmurda yağışta ufak tefek arkasına atabiliyor ama böyle ciddi bir salması etmesi yok. Çok güzel yol tutuyor. Bence dört çeker B M W mutluluktur. iki çeker B M W az mutluluktur. O da mutluluktur tabii ama o biraz daha az mutluluktur. dört çeker daha mutluluktur. Bu da daha mutluluk veren B M W'lerden bir tanesi. Peki bu iki bin on üç model arabanın fiyatına gelirsek, Yusuf abi de fiyatı dokuz yüz bin lira bu arabanın şu an ilanlarda. Tabii gün geçtikçe değişiyor. Ekseri de artıyor fiyatlar ama dokuz yüz bin liraya şu an baktığımız zaman premium'da bu kadar güçlü dört çeker sportif pek fazla bir araba zaten alamıyorsunuz. Araba alabiliyorsunuz ama böyle bir araba alamıyorsunuz. O anlamda da bakınca dört yirmi sekiz mantıklı gibi duruyor. Bir de epey temiz bir araba. Kilometresi yüz doksan üç binde ama bayağı da güzel yürüyor, gidiyor. Bence motor performansı <laughs> muazzam iyi. Tabii şöyle bir şey var. Bu arabalara güzel bakarsanız size sorun sıkıntı çıkartacağını zannetmiyorum. Ama güzel bakmazsanız birazcık yorabilir yani bu motorlar ve B M W tarafında bakım maliyetleri de birazcık yüksek. Bunu da hesaba katmak lazım. Bunu da hesaba kattığınız zaman S iki bin de güzelmiş. E, bakımı maliyetli olacak. Bunu kabullenerek almak lazım. Bu arabaları paranız yoksa almayın. Ben her zaman onu söylüyorum. Paran varsa al abi bu arabayı. Bakabileceksen al. Rezil etme. Zaten az var bu arabalardan Türkiye'de. Yani güçlü versiyonları. E bunları da bakabileceksen, üstesinden gelebileceksen, bakabiliyorsan çocuk yap. Bu araba sana çocuk gibi, öyle düşün. Bakamıyorsan yapma abicim. Bu arabaları alma. Git bunu dört on sekizini al, ona bin. Tabii ki herkesin hakkı, o ayrı mesele ama işte bunu da hakkını verebilenin binmesi lazım diye de düşünüyorum ben açıkçası. dört yirmi sekiz böyle bir arabaydı. Umarım e, faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ben video çekerken bir hayli eğlendim bu otomobilde. Bana böyle çok güzel duygular yaşatan bir araba oldu. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı da unutmayın. Acun Motors'a Yusuf abiye tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.